Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Yepyeni bir Valorant videoma da hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Battle Pass hakkında konuşacağım. Battle Pass almaya değer mi? Ben bitirdim şu an, nasıl nasıl görünüyor? Göstereceğim hepsini size. Bıçağı, Guardian'ı, klasiği hepsini göstereceğim. Öncelikle savaş biletine girelim. Kaç gün? otuz gün kalmış. Ben dün bitirdim. otuz bir gün yazıyordu. Zaten görüyorsunuz üstüne de birazcık kasmışım. Ee, kırk sekiz gündü. Ve bu arada bunun X P'lerini azaltmışlar biraz. Atıyorum şu bıçağı açarken falan önceden elli bin elli iki bin falan istiyordu. Şimdi kırk, kırk bin falan istiyor. Biraz daha düşürmüşler gününü tabii kısalttıkları için. Güzel olmuş. Çünkü doksan günde bayağı uzundu. Bunları bugün hepsini göstereceğim size. Görüyorsunuz zaten. <clears throat> Hepsini ben takayım. Bu zaten takılı. Şerifi yok. Spectres takılı. E, Bakis takılı. J- Caca takılı. Bulldog takılı. Guardian takılı. Bunu da takacağım. Bunun fantomu da var. Bunu hatta bu rengini takacağım. Hepsini göstereceğim poligonda. Başka ne vardı? Vandalı yok. Operatörü var. Ares'i var. Odin'i var. Bıçağı var. Bunların hepsini göstereceğim şimdi poligonda. Almaya değer mi? Önce bir onu isterseniz konuşalım. Bu arada bir kapanış kısmında otuz Radianite, bir tane tuzluk anahtarlığı veriyor ve bir tane de şöyle bir sonsuz kartı veriyor araba arabalı. Öncelikle arkadaşlar ben skinleri beğendim. Poligona girelim önce. Fantomu da gayet güzel. Kırmızı olan rengini takarsanız. Seçelim. Rastgele bir karakter. Klasiği bu şekilde, sarı olanı. Sesi falan aynı. İkinci silah Shorty. Shorty de bu şekilde. Biliyorsunuz zaten. Ghost. Ghost'u da güzel. Bunları zaten alan arkadaşlar açmıştır. Yok, bu değildi. Şu var. Spectre. Şunu ben açayım. Açılmıyor ya. Heh, açıldı.
Spectre de bu şekilde. Bucky Bucky bu şekilde. Görüyorsunuz zaten. İdare eder. Judge var. O da bu şekilde. Guardian var. Ben Guardian rengini değiştirmedim. Direkt yeşil. Bir diğer silah Guardian. O da bu şekilde, kırmızı olanı taktım. Evet, Phantom'a geldik. Phantom da gayet güzel. Şeye benziyor bir tık. Ion'a benziyor. Battle Pass'e göre güzel. Bu şekilde hemen operatöre gelelim. Operatör de iyi. Güzel canlı rengi var. Böyle ön izlemesini yapalım. Bir diğer silahımız ise Ares. Ares de böyle bıçakla kombin oluyor hatta. Odin de bu şekilde. Hemen onu da gösterelim. Şöyle bir ön izlemesini yapalım önce. Güzel yani, Odin de idare eder. Şöyle göstereyim hatta biraz şöyle tarayayım. Evet, son olarak bıçağımız bu şekilde. Bıçak da güzel yani, idare eder. Diğer bıçaktan sıkıldıysanız bunu takabilirsiniz. Güzel duruyor, canlı bir rengi var. Yani bunun yerine kılıç veya bir balta gibi bir skin olsa daha iyi olurdu ama bu da kötü değil çok. Neyse, hemen oyuna geçelim. Bu arada e, Battle Pass'i alayım mı diye soran arkadaşlar da olursa alın derim. Çünkü verdiği skinler gayet güzel. Göstermişim zaten koleksiyonda. Renklerin nasıl durduğunu, bıçağın nasıl durduğunu vesaire. Genel itibariyle alınması yönünde benim düşüncem. Yani almak isterseniz tabii size kalmış. Bir dahaki Battle Pass'i de bekleyebilirsiniz. Videomuza devam edelim. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Bir el ben Spike başladım. Şöyle hızlı. Bu arada Yoru'nun şerifi de bu şekilde. Güzel duruyor yani diğer şeriflere göre. Normal kontrat şeriflerine göre. Şöyle gidelim. Şurada silah değiştirme orb'u var. Ne veriyormuş? Stinger güzel. Base'de de var, neyse.
Şöyle hızlı hızlı bitirmeye çalışalım. Oo, bizim takımda felaket çıktı. Bu arkadaş büyük ihtimal backside'da. Neyse, onu da Spectre varmış, aldık. Bu arada ben Frankfurt bir başladım.
Gözlerini kapatalım.
Değişik arkadaşlar gelmesin dedim.
Hemen A'dan girelim. A'da yoksa direkt B'ye döneriz. Oo, çok güzel silah değiştirme ultisi var. Küresi var. Onu ben alacağım. Ah be, kırk. Low H P. Fazla çekti. Ama bizim takım pek iyi değil yani. Baksanıza. iki kill, iki kill, bir kill, sıfır kill. Tek taşıyoruz. Yok ya. Savunmada yine aldık ya bir el de. Saldırıda o da olmadı. Güzel silah da vermedi hiç yani. Ne bileyim, Phantom Guardian. Guardian demişim. Vandal gibi. Bu da biliyorsunuz geçen Battle Pass'in Marshal'ı. Şu silah kürelerini zaten salmıyorlar. Oo tamam. Tamam. Odin geldi. Gel bakalım evlat. <laughs> Ay, iki yüz I Q. Bu arada bu el bizim. Bizde yani bu el. Derken öldük. Yok, bu el de gitti ya. Cross tutuyor yavşak. Neyse. Takım çöp geldi bu elde. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorumlarda fikirlerinizi, düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyelim. Vesselam.